Şimdi günümüzde eksternal fiksatörü en çok kullandığımız yerler eğer ileri derece deformite varsa, örneğin bu şekilde bir kere de düzeltmemiz mümkün olmayan deformitelerde milimetre milimetre uzatarak düzeltmek amacıyla eksternal fiksatörleri kullanıyoruz. İkinci en sık kullandığımız yer eğer kemikte iltihap veya iltihap riski varsa. Gene eksternal fiksatörlerden başka çoğunlukla çaremiz olmuyor. Üçüncü gene en çok kullandığımız grup çocuk hastalar. Çocuklarda büyüme plakları olduğu için büyüme plakları eksternal fiksatörlerin bir zararı olmuyor. Yani büyümeyi engellemeden normal fizyolojik büyümeyi eksternal fiksatörleri kullanabiliyoruz. Bunun dışında günümüzde eksternal fiksatörleri çok az kullanmaktayız. Belki 15 yıl önce benim yaptığım ameliyat gruplarının %90'ında eksternal fiksatörler kullanılırken günümüzde belki en fazla %30'unda kullanılmaktadır.